Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün her zamanki gibi sizlerden gelen çok güzel replayları izlemeye devam ediyoruz. İlk oyunumuz Sugar Rush oyunu, Jeliboncuk. Ayıcık oyunuyla başlıyoruz. Bahisimiz yirmi lira. Bakalım bu arkadaşımız yirmi liralık bete Sugar Rush oyunundan ne kadar kazanmış. Bakalım İnşallah şansımız, bahtımız arkadaşın adına güzel gider. İlk başlangıcı normal, pek iç açıcı değil ama sonlara doğru bazı şeyler olabilir. Hadi bakalım. Sonuna doğru neler olacak? Arkadaşımız ne kadar kazanacak? Uzatma attı, çok iyi. Bu oyunlarda en iyi şey uzatmadır. Uzatmalar on numaradır abi. Uzatma atıyorsan ki bu oyun çok güzel ödeme yapacak. Ama işte yirmi liralık bete bakalım ne kadarlık bir ödeme yapacak. Güzel. Sembolleri yavaş yavaş güzel çarpıyor şu an. sekiz yüz altı lira verdi. dört yüz elli altı lira daha geldi. Hadi jeliboncuk. Çarpmaya bölmeye devam ediyor. Kasamızı şu an iki bin iki yüz yirmi yedi lira yaptı. altı spin kaldı. beş spin. Bir uzatma daha verdi abi, çok iyi. Bir artı on iki daha uzatma geldi. Aman yarabbim. Şimdi bak buradan bir çıldıracak oyun. dört bin iki yüz kırk sekiz lirada kasamız on iki yaptı. Çok iyi abi. Bakalım devamından olacak. Hadi zalim oyun. Çok iyi gidiyorsun. dokuz bin dört yüz tekle verdi. Abi bence bu kasa bayağı uzar gider yani. Bayağı iyi veriyor. Bakalım ne olacak.
Hadi oğlum, altı spin kaldı. altı spin'e hep boş geçiyor ya. Boş geçmese güzel olacak. bin beş yüz doksan iki daha geldi. Üf, dört bin dört yüz kasayı otuz bir bin yaptı. Son spinde otuz bir bin dört yüz yetmiş bir lira. Arkadaşımızı çok çok tebrik ediyorum ve diğer replay'imize geçiyoruz. Diğer replay'imizde Gate of Olympus. Betimiz iki lira. Bakalım bu arkadaşımız iki liralık betene kazanacak. Üf, beş yüz x'i gönderdi. Dede kolunu kaldırdı, beş yüz x'i gönderdi. Zalım dede beş yüz elli üç üç x'te beş bin yüz kırk iki lira para ödedi. Hadi oğlum. Bir iki yüz elli x daha attı. Mükemmel. Ya zalim dede bize gelince var ya böyle x atmaz ha. Bak vallahi on bin lira verdi. Oyunun max'ını aldı. Bu arkadaşı tebrik ediyorum ve diğer replay'imize Big Bass Hold Spinner'a geçiyoruz. Bunda da bahis altmış lira. Hmm. Bak bunda güzel şeyler olabilir. Bakalım. Bakalım buna ne verecek. Umarım buna da güzel bir kazanç ya da ödeme yapmış olabilir. Hadi balıkçı, hadi balıkçı. dokuz yüz T L ödedi. Devamı da var. Ne yaptı lan o? dokuz bin diye gördüm ama dokuz yüz T L'ymiş. bin dört yüz kırk güzel. Devamı bakalım. Devamından olacak. üç bin yedi yüz doksan iki yaptı kasayı. Uzatmayı aldı zaten. Uzatmayı aldı, bakalım devamı olacak. bin üç yüz yakaladı. Evet, şimdi bir uzatma daha var. Bakalım oyunun uzatmasından ne olacak. İlk sona geçebilecek mi?
Bazokayı yakaladı. Hadi, hadi balıkçı Hasan, hadi. Vur bazokayı. Ne çıktı? Abi pek fazla bir şey çıkmadı be. Bu ne ya? İki tane Hasan çıktı. İki tane de beş yüz kırk iki ile çarptı. Toplamda iki bin yüz yirmi lira. Olsun ama kasa yedi bin iki yüz yaptı. Abi balıkçı Hasan yani çok seri seri geliyor. Tam böyle dört tipinde de iki tane daha yakalayıp X üçe geçti. Hadi balıkçı Hasan hadi. bin beş yüz. Bakalım bu uzatmadan olacak. dört bin beş yüzü yakaladı. Kasayı on iki bin sekiz yüz yetmiş altı yaptı. Güzel. Hadi bakalım devamı ne olacak. Daha beş spini var, bence bu çarpı ona geçer. Çarpı ona kadar geçer bu. Hadi bir balıkçı Hasan, bir aksiyon, bir heyecan, bir macera lazım. Bunu da güzel doldurdun. Kasayı on yedi bin iki yüz elli altı lira yaptın Hasan. Balıkçı Hasan. Zalım Hasan bir de bazukayı çıkarttı. on bin elli lira. Üf, güzel. Hadi bakalım. Bunda da dört yüz yirmi bin iki yüz altmış lira. Evet. Çarpı on x'e kadar yükseldik. Kasayı yirmi dokuz bin yaptık. Bakalım devamı ne olacak. Devamı da inşallah güzel olur.
Kaç geldi? sekiz yüz kırkı onla çarptı. sekiz bin dört yüz. Kasayı kırk bir bin yaptı. Hadi bakalım. Dön abi. üç yüz liraya onla çarp. üç bin lira güzel. Oo, ne yaptı lan burada? Abi bazukayı sağlam vurdu ama ha. Kaç geldi? dört bin sekiz yüz kırk sekiz milyar. Üf. Ama kasayı sağlam vurdu ha. Vallahi. dokuz bin sekiz yüz doksan dört bin lira yaptı. Vallahi tebrik ediyorum arkadaşı. Ve diğer replay'imize geçiyoruz. Gate of Olympus Zalim Dede. Betimiz sekiz lira. Bakalım bu dedem, dedem ne yapacak? Dede ne kadarlık bir ödeme yapacak bakalım. Hadi dedem. on yedi x attı. Hop. Hadi oğlum. Abi dede hiç x'leri adam akıllı göstermiyor. yirmi yedi x üç yüz yetmiş sekiz lira. Abi beş yüz x'i çak, üç yüz elli çaktı. beş yüz dedim iki yüz elli çaktı. Olsun dedem. Onu bile yapman iyidir yani. iki yüz yetmiş yedi x var. Hep boş geçiyor lan. Boş geçme lan. sekiz liralık bete gayet güzel ödeme yapacak. Üf, patla oğlum, devam et. Devam et. Devam et, güzel otuz bir lira. elli, elli yüz liraya görürseydi güzel olurdu. iki yüz seksen dört sekiz bin sekiz yüz altmış lira. Güzel. Kasayı on bir bin lira yaptı. on bir bin yetmiş üç. Evet arkadaşlar, bugünkü replaylarımız buraya kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanala beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki